İşte video geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Oğlum daha yeni geldik. Ne oluyor? Dünya savaşı mı var? Kanka bu ne ya, bu ne? Öldüremez ki, öldüremez ki. Yoksa öldür lan. Yoksa öldür. Niye, hadi gel bakayım. Ananı avradını ya. Yine mi ne yaşıyorum ya ben? Ben ne yaşadım bu yıllar ya? Lan ölmüyor bile. Ulan bozuk atsak olur mu? Abart ya, bozuka da işlemez buna. Ulan bozukayı nereden çıkardın şimdi? Buna hiçbir şey işlemiyor. Ya bir şey yapamaz ki, bir şey yapamaz ki. O zaman bize ne lazımsa onu yapacağız. Yeah. Sen şimdi nane yemedin mi? Aa, abi valla bir dakika abi. Banlama lütfen ha. Banlayacağım, sana ne, sana mı soracağım? Bak girme. Hadi bay bay. Kardeş biz az önce ne yaşadık amına kodum? Oğlum az önce ne yaşadık? Okey geldi ışınlandı ya. Bu neydi ya? Oğlum amına kodumun seni. Oğlum bana mı diyor? Oğlum o ejderha ne alaka burada? Oğlum sen mi çaldın lan gene? Valla ben ejderha mejderha çalmadım. Godzilla'ydı lan. Oğlum sen de Godzilla'ya abartma. Brawl Stars'çı. İyi. Sen mi söyleyeceksin? Ne oynuyorsam. Bilmiyorum, her gün Brawl Stars'a giriyorsun. Ne hediye gelmezse ağlıyorsun pırtır pırtır. Sonra karakter çıkartıyorsun, onunla bir saat oyun oynuyor. Bu nedir ya? Al lan bir tane. Valla bir gün Backrooms'a düşeceksin gerçekten. Lan bu lan gece oldu lan. Ama biz konuşurken gece oldu. Onunla bir şey bana dokunuyor gibi hissediyorum. Alsana, ne o? Işın kılıcı gibi bir şey lan bu. Lan yiyeyim. Lan bu ışın kılıcı beyler. Şaka yapıyorsun. Oğlum bu çok işime yarar. Oğlum Backrooms'a mı geldik oğlum biz? Backrooms dedik, Backrooms'a gelmeyelim. Sana bir tane sokayım mı? Anne dokunma. Oğlum kafan gitti kafan. Oğlum biz gece oldu dedik, hala gece. Oğlum bir de saat gece 3 lan. Ne? Telefona bak. Telefona bak hatta. Tamam. Kardeş telefona bak. Telefona bakayım derken doğru tahmin etmişim. Gece 3 şu anda. Oğlum bir anda biz 99 gecede miyiz amına? Orada da gece olsa. Ya sen nereden biliyorsun orospu?
Oğlum bu telefonu var ya, cebime koyayım gitsin. Allah Allah. Oğlum biz burada bekleyeceğiz derken birileri gelecek valla, zombi falan vardır. Para ver. Oğlum çingene mi var, ne oluyor? Aha şimdi. Ha, bu bizi tırmalayan kişi değil mi? Al sana bir tane. Her gece buradasın lan, yeter, bıktık senden biliyorum. Abi öldürme beni abi. Hı. Sen artık ışın kılıcım var, kafana böyle vururum işte, yere yatarsın. Yere yat lan. Yat lan yere. Yat lan. Bir daha da kalkma oğlum. Sabah olmasını bekleyeceğiz herhalde. Aynen. Sabah oldu, bir saat bekledik oğlum. Sanki gece daha çabuk oluyor, sabah daha çabuk. Daha yavaş geliyor. Geliyor ne ya? Oğlum bildiğin geliyor dedim işte. Ananı anladın. Daha bir şey yok, ananı anladın diyorsun yani. Ben tuvalete gidiyorum gençler. Oğlum burada tuvalet mi vardı? Evet. İyi. Lan bu ne? Tırs gibi top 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 yaş yaş gibi. Oğlum bu gibi de tuvaletmiş. Ananı avradı ne? Kaçacak mısın oğlum? Kaçmayacağım. Oğlum bu konuşuyor bir de. Bozuk kan var. Bu bana çok işlemedi. O zaman bekle. E şimdi sen nane yemedin mi? İyi, şimdi bunun tadına bakacaksın, okey mi? Okey abi. Saatte değil mi? Al. Boom. Az önce ne oldu? Burada niye bozuka var bir de? Tuvalette patlama mı yaşandı lan? Lan orada bir tuvalet mi vardı? Sanki ben gördüm. Bir de bozuka çıkartmış ne zeka. Nereye gitti ya, öldü mü? Hii. Amına. Nasıl öldü lan? Gençler ölmedi. Yaşıyorum. Oğlum ne oldu lan tuvalette? Ne oldu ne? Ay, İsrail gibi tuvaleti mi bastı orayı? İsrail ne alaka oğlum, sen mal mısın ben? Evet malım, ne olmuş? Sen o zaman İsrail'lisin. Oğlum çok sen İsrail'den ne olur? Babin. Niye? Oğlum ben demedim, ne zekalı. Ya sen ne neydi? Kon. Kon İsrail. Piu. Oğlum bak. Gene arkamdan birisi bana vuracak biliyorum. Her zaman böyle olur. Şimdi sen onu gidin. Ananı. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Bak. Dediğimde oluyor. Bu sefer kim bana vurdu acaba? Dur bak. Bu sefer de Squid Game askeri ne alaka? Yaşıyor.
Yeşil gel lan buraya. Bak altında ne var? Lan ne yapıyorsun? Bana yaklaşmazsın, yaklaşmazsın. Kafam. Bu şey kılıcı özel lan. Senden daha uzak tabii. Abi beni de götür. Amına ya ne oluyor? Şimdi sen nane yedin. Lan ne yapıyorsun? Oha silah uçurdu. Şimdi de bana geliyor ne zekalı. Lan bana düşecek gençler. Hadi hayırlı olsun. Lan el geldi üstüme, ne oluyor ya? Oğlum köy yerini ne değişti burası oğlum? Köye geldik resmen. Oğlum niye beni de almadınız? Yeah. Obi. Lan sen buraya nasıl geldin? O bak anam bana ne oldu? Oğlum oyuncak değil mi? Evet oyuncak. Oğlum bu kadar büyük bir şey nasıl odana soktun? Odama soktum işte. Oğlum seni ben kaç yıl görmedim biliyor musun? Obi evden kaçmıştın çünkü biliyorum. O yüzden ben de gittim bunu aldım. Bu ne lan? Tezgah. Oğlum tezgah ne demek? Şimdi ben ne yapayım? Ha geldin işte, ne yapayım diyorsun, geldin işte. Kendi sözlerini bilirsin. Ananı bu sürebiliyor. Evet öğrendim. Dünden beri yanında. Kaç yıl oğlum yanında? 3 yıl. Abart yani 3 yıl. Gerçekten. Yaşıyor. Ben de köye geleyim dedim bakalım burada mısınız? Kol kaç. Seni görmeye uzun zaman oldu. Ha? Oğlum biraz kontrol et şu araba. Araba diyorum ya. Adı ne bunun? Ben de bilmiyorum. Yeah. Hadi ben hazır. Ha? Siz ne yaptınız oğlum? Dünya savaşı mı var? Beni de çağırın. Ne? Ya abi abi. Kontrolden çıktı bu. Ya ya ya. Dur bineyim şuna. Ben gideceğim böyle. Yanda. Oğlum ne oldu? Dünya savaşı mı çıktı? Dünya savaşı başlıyor gençler. Bunu videoda değilsin yeter. Ne? Oğlum yanlış lan. Abi ben de anlıyorum. Ya. Size bir şey söylemem gerekiyor. Söyleyeyim mi? Ayşe tabii ki bir sonraki bölümde söyleyecek. Üçüncü bölümü bekleyeceksiniz. Hadi bay bay.